Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte milyoner formatında bir test sınavı hazırlayacağız. Sınavımızda neler olacak bir çalıştırıp bakalım. Böyle bir ekran gelecek. Geri sayım sayacımız olacak. Sorumuz olacak. Ee, soruyu okuyup doğru seçeneği işaretledikten sonra tuşa basıp puanını alıp ikinci soruya geçecek. Ve bittiğinde bir ekran hazırlayacağız. Öncelikle yeni bir proje açalım. Boş proje seçiliyken sonraki projemize bir isim verelim ve oluşturalım. Projemize bir e, görsel ekleyerek başlayacağız arka plan olarak. Ben görsellerimin tamamını bilgisayarımda hazırladım. Yani bütün soruları görsel olarak hazırladım. Bir tane ekleyip görelim. Yaz yazmakla uğraşmayayım diye önceden hazırladım. Birinci sorumuzu alalım. Ekranla aynı boyda olacak şekilde görsel olarak sorumu kaydettim. Bunun üzerine sorumu hazırlayacağım. Bu katman birin haricinde bir katman daha ekleyeceğim. Katman iki. Çalışmaları katman ikide yapacağım. Öncelikle bize bir tane kontrol için düğme lazım. Sol taraftan bir düğme alıp ekrana sürükleyip bırakacağız. Tabii ki katman iki seçiliyken. Düğmemizi istediğimiz gibi konumlandırabiliriz. Boyutunu ayarlayabiliriz. İsmini eminim ya da son kararım olarak değiştirebiliriz. İkisini de yapabiliriz. Önce eminim, sonrasında son kararıma dönüşebilir. Bir de bu düğmenin renklendirilmesi olayı var. Onları daha sonraki derslerde daha ayrıntılı anlatırız. Sayacımızı şuraya ayarlayacağım. Onun için bana bir tane metin kutusu lazım. Daha doğrusu metin nesnesi lazım. Bunu da alıp boyutlandırıyoruz. Çalıştırıp bakacağız. Nasıl olursa ona göre düzelteceğiz. Bu e, birinci sayacımız text bir olarak gözüküyor. Kolaylık olması açısından buna ben sayaç deyip sayaç bir deyip isimlendireceğim. Zaten buton birimiz var. E, soruyu oluşturmak için de radyo düğmesi alacağım. Ekranı uygun şekilde konumlandıracağım, çoklayacağım ve yerleştireceğim. Bu grup no'su default diyor. Buna bir diyeyim. Çoklayarak radyo düğmelerimi oluşturmaya çalışacağım. Projeyi bir kez daha çalıştırıp duruşlarını kontrol edeceğim. Şu anda herhangi bir kod yazmadık. Bir şey olmayacak. Ekranda duruşlarına bakıyorum. Şu B ile D'yi biraz daha ayarlayabilirim. Diğerlerini de ayarlayabilirim. Diğerlerini ayarladıktan sonra işleme devam edeceğim. Bu işaretlemeler için birçok farklı alternatif kullanabilirdik. Ama radyo düğmesini seçtim. Çünkü bunlardan bir tanesinin seçili olması benim için yeterli. Kod yazmada bana kolaylık sağlayacak. Diğerlerinden yazmış olsaydım her biri için ekstra kod yazmam gerekecekti. Radyo düğmesinin böyle bir güzelliği var. Burada sorunun doğru cevabı stetoskop olacak. Yani şu seçeneğimizi yapacağız. Ama kontrol tuşumuzdan başlayalım kodlamaya. Blok ekle diyoruz. Fare olayı diyoruz. Kontrol tuşuna basıldığında ne olsun? Ee, bir eğer ise bloğu alalım. Eğer ise değilse bloğunu bu bloğumuza bağlayalım. Yani bir şey olsun, değilse başka bir şey olsun anlamında. Biz stetoskop ayarlayacaktık. Sağ tıklayalım. Blok ekle diyelim. Özelliğini oku diyelim. Ve eğer kısmına bağlayalım. Fare tıklandığında buton iki işaretli ise ne olsun? Soruyu doğru kabul etsin. Yani doğru sesi çalsın. Buna puan eklemek istersek puanı da doğru puanımızı da buraya eklememiz lazım. Doğru sesini çaldırdım. Doğru bir. Ee, yanlış ise de yanlış bir sesi çalsın. Ve puan düşüreceksek puanı düşsün. Ben şu an puanlama yapmayacağım. Video çok uzamasın diye. Bunu daha önceki videolarımızda yapmıştık. Ee, eksik olan arkadaşlar o videoları izleyip buraya bir tane puanlama değişkeni de ekleyebilirler. Şimdi gelelim sayaca. Şimdi geri sayım sayacımızı ayarlayalım. Timer'ımızı sağa tıklayalım. Blok ekle diyelim. Zamanlama olayını seçelim. Bir tane zamanlama bloğumuz geldi. Bu zamanlamayı yapabilmek için değişkenlerden yararlanacağız. Değişken yazdık. Her zamanki gibi değişken oku, değişken ayarla, değişken, genel değişken tanımla bloklarımızı aldık. Önce genel değişkenimizi tanımlayalım.
Bir tane matematiksel değer aldık. Yerine takmadan çoklayalım. Lazım olacak bize. Ee, ve değerini yazalım. otuzdan geriye doğru saysın. Adını da sayaç bir diye değiştirelim. Çünkü her sayfada ayrı bir değişken kullanacağız. Şimdi bu timer'ımıza bir değişken tamamlamamız lazım. Sayaç değişkenini geriye doğru saydıracağımız için çıkarma lazım. Çıkarma bloğu aldık bir tane. Sayaç değerimize bağladık. Birincisine sayaç değerini oku dedik. İkincisine de sürekli bir azalt dedik. Ve yerine bağladık. Şu anda birinci değişkenimiz hazır. otuzdan başlayıp birer eksilterek gidecek. Ama tabii ki bu şu anda çalışmayacak. Bir çalıştırıp bakalım projemize. Herhangi bir şey görmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi ekranda bir değişikliğimiz olmadı. Butonumuz var, seçeneklerimiz var, sesimiz var ama herhangi bir şey gelmedi. Tekrar v fabrikaya geri dönelim. Bu sayacı göstermemiz gerekecek. Ne göstereceğiz? Şuradaki metin nesnesini göstereceğiz. Sağ tıkladık. Özellik ayarla dedik. Ve bir tane geldi. Metin özelliğini göster dedik. Neyin? Şu sayacın. Sayacı çoklayalım. Tekrar yerine takalım. Buraya taktığımızda artık sayaç birde metin değerini göreceğiz. Çalıştıralım. Sayaç birimizin metin değerini göremedik. Çünkü başlatmak için bir zamanlama ayarlamadık. Onun için design kısmına geri gelelim. Timer'ımızı sağ tıklayalım. Blok ekle diyelim. Zamanlayıcı kontrolünü seçelim. Blok arama kısmından da zaman yazalım ve zaman çizelgesi olayını alalım. Bu timer bloğunu zaman çizelgesinin içerisine bağlayalım. Şöyle yukarıya değişkenimizin yanına koyalım. Burada dursun. Artık çalışması gerekir. Bir daha deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi sayacımız çalışmaya başladı. Fakat yazı puntosu bizim istediğimiz büyüklükte değil, biraz küçük. Bunu nasıl ayarlayacağız? Şimdi geri dönüp ona bakalım. Şimdi şu design ekranımızdan metin nesnemizi özellik ayarla diyelim ve yazı tipi boyutunu seçelim. Bloğu bağlayalım. Buradan da yazı tipi diye aratalım. Yazı tipi boyutunu alalım. Bloğumuza bağlayalım. Yazı tipini de otuz altı olarak ayarlayalım. Şimdi açıp bir bakalım.
Gördüğünüz gibi saymaya başladı. Boyutu da fena değil, ideale yakın. Bu yavaş yavaş sıfıra kadar sayacak. Peki sıfırdan sonra ne olacak? Bir onu görelim. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi durmadı. Eksiden saymaya devam ediyor. Biz tekrar dizayn ekranımıza geri dönelim. Bu sayacımızla ilgili bir değişken daha yazalım. Çünkü sıfıra geldiğinde biz durmasını istiyoruz. Bunun için ne yapalım? Biz aynı zamanda sayfada değiştireceğimiz için bir e, şart oluşturalım. Eğer bloğu alalım bir tane. Eğer ise bloğu aldık ve bağladık. Neyi ölçeceğiz? Değişkenimizi ölçeceğiz. Değişkenimize bir eşitlik verelim. Eşitlik bloğu alalım. Eşitlik bloğumuza şu sayacımızı alalım, çoklayalım, yerine takalım. Bir kısmına sayacımızın değerini alalım. Bir kısmına da matematiksel bir değer alalım. Diyelim ki sayacımız bir olduğunda bir şey yap. Ne yapsın? Diğer soruya geçsin. Bunu yanlış sayıp diğer soruya geçsin süre olduğu zaman. Bunun için önce bir ses ekleyelim. Şu yanlış sesini alalım. Yerine bağlayalım bloğumuzu. Bir yanlış sesi çalsın. Diğer bloğumuzda olduğu gibi. Ve zaman çizelgesinde ikinci sayfaya geçsin. Biz zaman çizelgesinde ikinci sayfamızı hazırlamadık. Hemen onu hazırlayalım. İki katmanımız da seçiliyken sağ tıklayalım. Boş anahtar kare ekle diyelim. Katman birimize ikinci görselimizi ekleyelim. İkinci sorumuz ekrana geldi. Konumlandıralım. Ve arka planımızı kilitleyelim. Katman bire gelelim. E, pardon, kare bire gelelim. Kare birde bize lazım olacak nesneleri şuradan da seçebiliriz. Timer bir kontrolle beraber radyo butonları, sayaç ve butonu çoklayalım.
Yaklaşık aynı konumuna getirmeye çalışalım. Bunları buradan keselim ve ikinci karemize yapıştıralım. Çünkü bunlara tekrar ihtiyacımız olacak. Burada buton iki, timer iki, text bir gözüküyor. Text biri de yeniden adlandırıp sayaç iki diyelim. Kodlamada kafamız karışmasın. Sayaç iki dedik. Şimdi geri dönelim. Blok kısmımıza geçelim. Soru doğru veya yanlış ise her iki halükarda da biz ikinci kareye geçmesini istiyoruz. Zaman diye aratıyoruz. Zaman çizelgesi kontrol bloğumuzu alıyoruz. Her ne kadar ikinci kare olsa da zaman çizelgesinde biliyorsunuz sıfırdan başladığı için gideceği kare bir numaralı kare ve durdur diyoruz. Alt kısmına bağladım. Çünkü iki şart içinde geçmesini istiyorum. Aynı zamanda bunu buraya da bağlamam gerekecek. Eğer sayaç bire düşerse ne diyeceğiz? E, kareye git. Şuraya bağlayalım. Yanlış sesini çal ve birinci kareye git. Oluşturduk. Bir deneyelim bakalım. Olacak mı? Birinci soruyu doğru cevabını seçiyorum. Doğru kabul etti ve ikinci soruya geçti gördüğünüz gibi. Ama timer'ımız çalışmadı. Geri dönelim. Timer'ımızın çalışması için ne yapacağız onu görelim. Design ekranımıza geri gelelim. Timer ikimizi sağ tıklayalım. Blok ekle diyelim. Zamanlayıcı kontrolünü alalım. Timer bir dedi ama bize timer iki lazım. Timer ikiyi çoklayalım. Doğru karesinin altına takalım. Ve yine süre dolduğundaki karenin altına takalım. Design ekranına geri dönelim. Timer bir seçiliyken şurada süre bin diyor. Bunu biraz düşünelim ki hızlı geçsin. Sonra tekrar eski haline getiririz. Deneme amacıyla yaptığımız için yüz diyorum bunu. Süre daha hızlı geçecek. Çalıştırıp bakalım. İkinci sayfaya süre bitince geçecek mi? Geçince süremiz çalışacak mı? Bakın hızlı gidiyor biraz. İkinci sayfaya yanlış dedi, geçti. Ama süremizi yine göremedik. Neden? Çünkü timer ikiyi daha oluşturmadık. Hemen ikinci sayfaya geçip timer ikimizi de oluşturalım. İkinci karedeyiz. Blok ekranına geçmeden önce şu geçelim. Diğer taraftan da kopyalayabiliriz. Blok ekranına geçtik. Hiç bloğumuz yok. Birinci kareye geldik. Bize şu timer bloğu lazım.
Çokladım timer bloğunu. Timer iki için sayaç iki değerimiz henüz yok. Sayaç ikiyi almamız gerekecek buraya değişken olarak. Şuradan onu da çoklayalım. Çokladım. Sayaç iki oluştu bakın. Sayaç iki değerlerini seçtim. Metin olarak da sayaç ikileri seçtim. Değişken olarak da sayaç ikileri seçtim. Kare ikiye gidecek. Timer üçü başlatması gerekecek bu sefer. Ama timer üçümüzü henüz oluşturmadığımız için başlatmayacak. Şimdi şu değişkenimizde timer'ımızı buradan tutalım. Keselim. Ee, ikinci karemizin bloklarının olduğu ikinci karemizin bloklarının olduğu kısma yapıştıralım. Sayaç iki değerlerimiz geldi. Tekrar çalıştırıp kontrol edelim. Gördüğünüz gibi birinci sayacımız çok hızlı gidiyor. Yanlış dedi, ikinciye geçti. İkinci normal sayıyor. Şimdi aynı şeyleri kaç tane soru oluşturacaksak hepsi için yapmamız gerekecek. Doğru seçeneklerini seçeceğiz, kodlayacağız ve timerlarını oluşturacağız. Bundan sonra hep kopyala yapıştır olduğu için daha hızlı, daha çabuk yapılacak. Ee, bir de başka sorularda daha da rahatlayacağız. Şu soru kalıbını önceden hazırladığımızda sadece şu soru kalıbı görsellerini değiştirerek beş on dakika içerisinde buna benzer bütün derslerle ilgili etkinlik oluşturabileceğiz. on soruluk böyle bir etkinlik hazırlayalım. Her zaman arka planımız hazır olsun. Birinci soruya birinci planı, hatta seçenekleri de aynı yaparsanız hiçbir değişiklik yapmaya gerek yok kodlamalarda. Yapıştırıp geçerek devam edebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar olsun. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.